Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ee, arkadaşlar şu oyna tuşunun üstündeki yerleri bugün şu, bu videoda full yiyeceğiz, bitireceğiz yani. Hadi o zaman direkt maça başlayıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, maça başladım. O zaman şimdi başlayalım öldürmeye yavaştan. Sen bir öldürebilirsem diyecektim. Ben ölüyordum az kalsın. Gider misin? Seni hiç sevmiyorum Lola. Arkadaşlar ben Lola'yı hiç sevmiyorum ya. Hayır ya. Ama o da öldü. O da öldü. Olsun, onu da öldürdük. İntikam aldık. Başka karakter seçelim. Hangisini seçsem? Şey değil. Arkadaşlar bu arada e, beğenilerim çok düştü. E, yine bir dakika, ben iki dakika. Ha arkadaşlar kusura bakmayın, geldim. E, arkadaşlar videolarımızın beğenileri bayağı düştü. Beğenileri arttırmayı ve yine abone olmayı ve e, <laughs> yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizden ricam. E, bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki P U B G asa kasma videosu çekiyorduk. Ben arkadaşlar as oldum. E, ama videosunu çekemedim, kusura bakmayın. Artık bir dahaki sezon. Ya tabii yine P U B G videoları çekerim ama as, as olarak çekerim. Şunu bir öldürelim. Ve arkadaşlar yine daha çok Brawl Stars videoları gelmesini istiyorsanız tabii ki de yorumlara yazın. Nerede bu ya? Şurada mı? Ya boss da orada. Öldüreceğim. Şey kazanıyoruz en azından. Aa Brock. Pardon, Brock demişim. Brock ne ya? Bo. Selamünaleyküm. Evet. Aa ben bunu hiç yükseltmemiş miyim? O iyi iyi. En azından bu da yükselir.
Ee, bu arada arkadaşlar bu videonun sonunda bir tane kulüp oluşturacağım. Ee, kulübümü göstereceğim. Ee, yani aramızda Brawl Stars oynayanlar varsa, yani oynuyorsanız benim kulübüme katılabilirseniz, katılabilirsiniz. Yani katılma kupası beş yüz olacak. Katılabilirsiniz. Beraber oynarız. Tabii ki de. Yani kat, illa katılın dedim diye katılmanıza gerek yok. Canınız isterse katılabilirsiniz. Ya da yok ben de benim daha iyi, yani daha bir daha iyi bir kulüpteyim diyorsanız sorun değil. Yani ister katılın ister katılmayın. Onu, orasını siz bilirsiniz. Tabii ki de. Hmm. Bu kadar. Bunun gelmesi çok iyi olmuş ya. Bayağı veriyor. Hayır hayır hayır. Poco lütfen. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Çok güzel anlaştık arkadaşlar. Hesaplaşmayı severiz. Oo. Hayır hayır. İşte. Bu kadar ya. <laughs> Bir maç daha yapıp bir şey yapalım. Toplayalım.
Bu arada arkadaşlar ben şu an tabletimden oynuyorum. Ee, yani e, normalde telefondan oynuyorum. Telefondaki hesabımı tablete bağladım. Hayır, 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 git. Git, gelme benim yanıma. Gelme benim yanıma diyorum, ben gidiyorum onun yanına. Aa, sen hiç gelme. Hayır, hayır, hayır. Ha ha ha. Aha. Bay bay kankam. Gördüm ki. Hihi. Hihi. Sen bu kardeş. Relax, relax. Heyecan yok. Aha. Hadi bir efsanevi veya gizemli at ya. Bu bize yapılmaz. Oo, bayağı iyi ya. Bayağı fazla toplamışız. dokuz bin falan topladık arkadaşlar. Eğer yani gördüyseniz. Hadi buradan bir efsanevi. Ya gizemli de olur ya. Hadi Süper Ender ne verecek ya? Ya Allah'ım. Sinirlerim bozuldu arkadaş ya. Of gerçekten. Arkadaşlar ben bir iki dakika geliyorum, bekleyin. Ha, evet arkadaşlar geldim, kusura bakmayın. Hmm. Ha, burayı da alalım.
Bir dakika ya, şu şeye kasalım şunu.
Turbo boost activate. I'd call that a success. Roger that.
Şeye kasacağım arkadaşlar. Şu kutu var ya. Buna kasacağım.
Buzz Lightyear, come in peace.
Eyvallah. Bu bence yaklaşma bu. Bak yerim seni. Yerim seni diyormuşum şimdi, o, şimdi de beni öldürüyormuş.
Turbo boost activate.
Hayır, hayır. Hayır. Ya bunun ah, bir an çok korktum.
Mission accomplished.
Bunun öyle atladığını unuttum ya. Hı. Hı. Hayır hayır. Ya bundan korkum yok. Ama şu gelenden korkum var. Arap. Arap bir de ya. Yallah Arap yallah. Bu beni bırakmayacak.
Ho!
Hey. Hayır hayır hayır.
Let's make things interesting. Mission accomplished.
Onunla kalmadım değil mi? Ya hayır ya. Hah, azalt onu azalt. Azalt onu. Helalsin bu.
Hey!
Ya bana neden geliyorsun? Ona git ona. Ya git ya git ya. Bak kim var? He. Hadi ona git. Hadi hadi yallah.
Thank you. Thank you. No, please hold the applause.
Bir dakika, bu bize kupa vermiyor mu? Yoksa ben mi yanlış gördüm? Bize kupa vermiyorsa?
Buzz Lightyear, to the rescue.
Ha, gelsene öyle şeyde. Hadi gel. Hadi gel. Neden gelmiyorsun? Korktun mu? Ha, gelsene. Hadi gel. Korktun değil mi? Ha? Korktun mu? Bir dakika, işler değişti. İşler değişti. Böyle bir karşılık vereceğini beklemiyordum.
No!
Abi sıkıştım ya. İki taraftan da ama olmaz ki ya.
This was not part of
Al işte ya. Bir dakika bir çıkabilir miyim?
Buzz Lightyear at your...
Of ya, bu bize vermiyor. Bize vermiyor ya. Boş ver, sonra kasarız. Hmm. Aa, bununla hiç oynamamışım. Bununla oynayayım.
Enjoy the show!
Hop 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 hop. Hobi hobi hobi. Hobi. Hadi şu gelmeden. Helal. Ama bana saldırma. Ya git. Rosa mıydı? Neydi ismi? Hadi gelsin Rosa. Ne oldu? Ha? O kadar iyi olduğuna bence çok fazla inanmamalısın. Pa pa pa. Sen bakayım Piper. Arkadaşlar Piper, bak Piper uzaktan bayağı iş görüyor. Ama e, yakından yani bayağı kötü. Ama uzaktan yani uzak, bak ben, ben Piper'ı uzaktan atınca sinir oluyorum. Ama yakındayken bir şey yok. Uzaktayken ya şunları salma işte ya. Hayır hayır hayır. Ya arada kaldım, sıkıştım ya. Olsun, yine de iyi aldık. Bam bam bam.
Hopa hop hop hop. Ha gelsene. Bu karakterin ismi neydi ya? O Ems. Ne haber? Ha gelsene, gel gel gel. Gel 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 gel. Gel korkma gel. Heh hadi. Gelsene. <laughs> Ya çok korktum ya. Neyine güveniyorsun Burak? Ne? Nasıl? Nasıl ölmedi o ya? Ne diyor? beş savaş kazan. Arkadaşlar şu beş savaş kazanı da bitirelim, ondan sonra çıkarız. Şeyi de tamamlamış oluyoruz zaten.
Enjoy the show.
Salam. Ya bak hala sinirliyim. O nasıl ölmedi ya? Karagöz. Lan ölsene. Adamı öldüreceğiz derken biz kendimiz ölüyorduk ya. Hadi bir maç daha.
Shelly. Shelly sen neden kel değilsin ya? Sen büyüdüğünde beni mi öldüreceksin? Selamünaleyküm Dynamike. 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 Dynamike ama bak bir öyle şeyler. Ne yapıyorsun ya? Dynamike öyle olmaz ama ha. Bomba bomba fırlatmak. Sen de bir öyle ya. Bay bay. Lan. Bay bay dayı. E nerede bu sonuncu? Selamünaleyküm. Hayır. Hayır git. Ha, hayır hayır hayır. Ya çık çık. Bana gelme bana gelme bana gelme. Onu onu git. Hayır. Şimdi bir savaş daha yapacağız ya. Uf. Aa olmadı lan. Ha tamam. İyi. Ha, hadi bak lütfen gizemli veya efsane at. Ya bak süper ender süper ender yeter ha. Hadi hadi lütfen. Ya arkadaş. Evet arkadaşlar orayı da tamamladık. O üç bin puan. Hadi bak lütfen lütfen. Ya arkadaş süper ender bak bıktım ha. Aha destansı. Hiçbir şey vermeyecek ya. Ben ne dedim? Hayır. O kadar elmasım yok. Yoksa açardım da. Ee, arkadaşlar ben bir kulüp kurup hemen geleyim. Kulübümü kurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kulübümüzü oluşturduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağda e, ismim ya, ismi kulübün ismi yazıyor. Böyle bir rozeti var. E, yani hepsi büyük, büyük, hepsi büyük harflerle efsaneler yazarsanız muhtemelen çıkar. dokuz bin beş yüz altmış yedi kupa. Açıklamasından zaten belli olur. Yani benim bana aboneyseniz belli olur zaten. İsmimi bilirsiniz. Kanalımın ismini. Yazdım hatta. Hepinizi çok seviyorum işte. Kanalıma abone olun diye. Böyle arkadaşlar. Bekliyorum kulübüme. Yani Brawl Stars oynuyorsanız. Sağlıcakla kalın. Bay bay.